Sivas Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından oluşturulan süt toplama merkezinde günlük 35 ton süt toplanıyor. Merkez çiftçinin pazarlama sorununun ortadan kaldırılmasına katkı sağlıyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü İhsan Aslan, 2 yıl önce oluşturdukları süt toplama merkezinde günlük 2 ton süt toplanırken bugün 35 ton sütün toplanmaya başlandığını söyledi. Oluşturdukları süt toplama ağı sayesinde pazarlama sorununun ortadan kalktığını belirten Aslan, Sivas'ta süt üretiminde herhangi bir sıkıntı olmadığını anlattı.
Hayvancılıkla ilgili birçok yatırıma destek vermekteyiz. Ve çiftçilerimiz yapmış oldukları yatırımlarla süt üretmeye başladılar. Üretilen bu sütün pazarlanmasında büyük sıkıntılar olduğunu gördük. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalarda ilk yaptığımız projemiz süt toplama ağının oluşturulmasıyla ilgili oldu. Bu konuda bir süt toplama merkezi kurduk.
Aslan, süt toplama sisteminin çiftçilere fayda sağladığını, ayrıca çiftçilere süt sağma makineleri de verdiklerini belirtti.
Çiftçinin ayağında hazır gidip süt alabiliyoruz. Süt soğuk zincire girdi. Yani hijyenik bir süt üretimi elde etmeye başladık. Ve çiftçi işte günümüz şartlarında bakarsak 40 kuruşa satmakta zorlanırken, 400 kuruşa satmakta zorlanırken şu an 650 kuruş civarına çıkmaya başladı.
Çınarlı köyünde çiftçilik yapan Yusuf Yüksel Yıldız ise oluşturulan merkez sayesinde ürettikleri sütleri satmakta zorlanmadıklarını kaydetti.